Başka bir bant izleteyim de sen bak bakayım. Bunların zihniyetinin, kafalarının arkasında ne olduğunu gör. Kanın donacak.
Şimdi mi izleyeceğiz?
Tabii. Getirin bakalım Mustafa'yı. Mustafa Balbay'ı getir. Sen büyük bir ihtimalle akşam yayında olduğun için izlemedin.
Yok, izleyemedim.
Kanın donacak.
Ya vallahi bana artık bö geliyor. Hadi bir izlemek istemiyorum ya.
Hazır. Getirin.
Amerika ile Türkiye bir oldu. Suriye'de Eğit Donat Anlaşması yaptı. Para verdiler. Biz Suriye'nin askerleri, Suriye'nin teröristlerini aldık. Türkiye'de, Hirfanlı Barajı kıyısında, Çorum'da, Yozgat'ta eğittik. Amerika ile işbirliği halinde. Bu mu Amerikan politikalarına karşı çıkmak?
Türkiye teröristleri mi eğitti?
Sonra onları aldık. Onlar gittiler ülkelerine. Bu resmi kayıtta var.
Hayır, Türkiye teröristleri mi eğitti?
Bir Mehmet Şahin bir şey diyor, bir duyayım,
Onlar gittiler
Sayın Balbay,
bir
Suriye'ye.
Türkiye
duyalım. Bir saniye.
Verilen silahları,
teröristleri mi eğitti?
Sayın Balbay, Mehmet Şahin bir şey diyor ama duymuyorum.
verilen silahları
Ne dedi acaba Sayın Şahin?
Türk, Sayın Balbay, Sayın
girmeyin lütfen Sayın Şahin.
Yok, bir şey olmaz
Balbay, hayır hayır, Sayın
Bakın sizi
Mustafa Bey, devam
Balbay,
sükunetle dinledim.
edeceksiniz.
Sayın Balbay, bu, bu ithamı yapamazsınız.
Notlar aldım. Daha size cevap vermedim.
Tabii tabii devam edeceksiniz Sayın Balbay.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı Türkiye, hayır, Türkiye'yi teröristleri eğiten bir devlet olarak bir milletvekili, bir ulusalcı bir kişi, bir milletvekili olarak bunu söyleme hakkına sahip değilsiniz.
Lütfen girmedim. Bir, bir dinle beni, sözümü dinle, ondan sonra resmi kayıtlara bak, resmi kayıtlara bak, ondan sonra lütfen kesme.
Resmi kayıtlara baktım. Resmi kayıtları iyi biliyorum.
Bakın tartışma çok güzel seyrediyor.
Türkiye Cumhuriyeti'ni teröristlere destek veren bir devlet olarak kullanma hakkına sahip değilsiniz.
Bir tartışma çok güzel seyrediyorum. Söz, bunu benim iddiam değil bu.
Türkiye Cumhuriyeti'nin teröristlere eğitim verdiği cümlenizi geri alın.
Bakın Türkiye'deki pek çok kaynakta da vardır.
Evet.
Öyle bir şey demedim Sayın Şahin.
Geri alın.
Lütfen üretmeyin.
Bakın
Tamam, bir açıklık
Bu tür
stüdyoda herkes dinliyor.
getirelim.
tartışmalardan böyle bir suçlama üretip, bu tür tartışmalardan bir suçlama üretip
Tamam, peki. Peki, peki. Bu bir açıklık getirelim. Bir açıklık getirelim bu noktaya. Sayın Balbay, sizin ifadenizde Türkiye teröristleri eğitmiştir gibi bir ifade oldu mu, olmadı mı?
getiriyorum. Bakın iki bin on üç yılı
Olduysa lütfen düzeltmenizi rica edeceğim.
teri, şöyle aynen söylüyorum. Türkiye'nin eğittikleri Suriye'ye gittiler, terör örgütüne katıldılar. Cümlem budur. Türkiye'nin eğittikleri Suriye'ye gittiler, silahlarını satıp terör örgütleri, bin beş yüz örgüt var Suriye'de.
Ha, hangi terör örgütüne katıldılar? Hangi terör örgütüne katıldılar? Hangi terör örgütüne katıldılar sayın?
Onlar sizin işbirliği yaptığınız
C I A'nin
Hangi terör örgütüne
H D
raporlarına
bir
P'nin eğittikleri.
göre ve Türkiye'nin de raporlarına göre bin beş yüz, bir kesmeyin.
Onlar sizin işbirliği yaptığınız H D P'lilerin eğittikleri.
Lütfen benim konuşmamı dinleyin. Ondan sonra bir düşünceniz varsa söyleyin.
dinleyelim de net olsun, hangi terör örgütüne katıldılar? Terör örgütüne katıldılar da hangi P K K'ya mı katıldılar yani?
Suriye'de bin beş yüz terör örgütü var.
Önce diyor ki Türkiye Suriye'den terörist getirdi. Getirdi. Sonra diyor ben öyle bir şey demedim.
Mehmet Şahin tepki gösterince, şimdi bak Süleyman, burada ya bir,
Terörist dediği e, Özgür Suriye Ordusu mensupları.
tabii tabii. Şimdi Süleyman, burada ya bilinçli bir şey yapılıyor, bilerek bir yerlere pas atılıyor, günahına girmeyelim. Kime atılıyor buradaki bu, bu pas kime atılıyor? Suriye'den teröristleri getirdiler, eğittiler, geri gönderdiler. Kime pas atıyor?
Biden.
Biden'a. Şimdi jurnalleme bu. Bu yine Erdoğan'ı uluslararası arenada Lahey'de yargılamak üzere atılan bir adım.
Hadi bana bak e, hain dediğinde diyor ki ya çok ağır konuşuyoruz.
Ya da özür dilerim.
Bana hainliğin tanımını yapar mısın Hadi ya? Yani hangi hareketi biz hainlik olarak değerlendirmeyeceğiz?
Ama işte bizim şuramız, vicdanımız, bizim beraber aynı televizyonlarda, aynı ekranlarda, aynı mesleği yaptığımız Mustafa Balbay'a bu ifadeyi yakıştırmıyor, yakıştıramıyoruz. Ben şu Balbay'ın şu, şu konuşmasını da kendisine yakıştıramıyorum. Ya bu kadar ayıp ya. Sen önce dönüp diyorsun ki Türkiye terörist aldı, geldi, yetiştirdi, tekrar geri gönderdi oraya, o alana gitti. Ne için? Teröristi niye yetiştirirsin kardeşim? Gitsin katliam yapsın diye. Kimi öldürdü orada?
Hangi terör örgütüne katıldı? Çok önemli bir soru o.
Evet yani.
Yani IŞİD'e mi katıldı, Y P G'ye mi katıldı?
Cevabı yok. Ben demiyorum diyor. Ben demedim. Şimdi bak, bu ya bilerek yapılan bir davranıştır ya da cehalettir.
Hadi bir terörist dediklerini önce bir anlatalım. Terörist dediği kişiler düne kadar Türkiye'de bunlar yan gelip yatıyor dediği kişiler, dedikleri kişiler var ya. Bunlar burada ne geziyor? Gidip savaşsınlar dedikleri kişiler. Türkiye e, Suriye'de Beşar Esad'ın katliamlarına karşı direnenlerle Türkiye sınırları içinde e, gücü kuvveti yerinde olanları aldı, eğitti. Özgür Suriye Ordusu olarak oluşturuldu bu yapı ve bunlar Türkiye'nin önünde, Türk askerinin önünde bir siper halinde giderek Y P G ile ve e, DAEŞ terör örgütüyle çatıştı.
sekiz yüz kişi şehit oldu onlardan.
Bak, bunlar şehit olmasaydı bugün sekiz yüz e, şehit Türk askerinden bahsedecektik.
Tabii.
Şimdi bunlar vatanları için mücadele etti mi? Etti. Namusları için mücadele etti mi? Ettiler. Bir katil diktatörle mücadele ettiler mi? Ettiler. Türk askeriyle birlikte mücadele ettiler mi? Ettiler. Şimdi hangi terör örgütüne katıldıktan e, katıldılar sorusundan ziyade şunu da sormak lazım. Bu soru, daha doğrusu bu açıklama ne anlama geliyor? Türkiye, Türk askeri bir terör örgütüyle bir olup E, Y P G'ye karşı ya da e, Beşar Esad'a karşı savaştı demek istiyor. Bak tekrar söylüyorum. Türk ordusu bir terörist grupla birlikte onları...
Tabii tabii. Teröristlerle işbirliği yaptı diyor ya.
Ha, şimdi buna dönüp desen ki Türk Silahlı Kuvvetlerini karalıyorsun, tövbe haşadır.
Net. Dedi.
Tıpkı Ali Mahir Başarır gibi Türk ordusu satılıktır dedi.
Dedi.
Sonra kıyamet koptu, ben öyle...
Dedi ya, dedi, inkar etti.
Tamam ama bu hep böyle.
Demedim dedi.
Bak Hadi Bey, zaman zaman muhalif olmanın dozunu, muhalefetin dozunu yükselteceğiz diye bir çıta yukarı çıktıklarında kayış böyle atıyor. Anında e, Mehmet Şahin gibi, e, Gürkan Zengin gibi ve diğer oradaki konuklar gibi şerefi, haysiyeti olan, evet, bu insanlar bu, bu tepkiyi gösterince ekranda o bakıyorlar ki ertesi gün e, bütün Türk milleti lanet okuyacak.
Şu şu bak mesela. Israrla hangi terör örgütü diye soruyor.
Efendim ben öyle demek istemedim. Öyle diyorlar.
Tabii.
Kim diyorlar? Kim diyorlar? Yok.
Diyorlar.
Kim diyorlar?
<laughs>
Yani bunu söyleyecek, söyleyen diyorlar dediği kişiyi ben söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu, Sezgin Tanrıkulu, Veli Ağababa.
Ama dedi, ama Kemal Kılıçdaroğlu'na haksızlık etme. Bugün Tayyip Erdoğan'a on dokuz yıl aradan sonra teşekkür etti.
Ne için?
Kısa dönem çalışması uzatıldığı için.
Ya zaten uzatılacaktı da yani ben söyledim e, yaptı dememişse ve ben de kendisine teşekkür ederim.
Vallahi ciddi söylüyorum. Dedi. Öyle dedi.
O dedi diye uzatıldı.
Tabii tabii.
Bu arada her konuda e, açıklama yapan isimlere de baktın mı abi?
Aa, sen şimdi lafı yine Ekrem İmamoğlu'na getireceksin.
O da var. Ona özellikle getirmeyeceğim de.
Yok yok, sen lafı ona getireceksin.
Bak her konuda Yunanistan Yunanistan konusunda açıklama.
Sen lafı ona getireceksin. Ben Ekrem İmamoğlu hakkında burada konuşmam kardeşim. <laughs> Ekrem İmamoğlu, valla ben bir şey söyleyeceğim. Bu yirmi üç Nisan'da ben üzüldüm. Yani Ekrem Bey geçiyor orada. Hadi diyelim ki belediye başkanı oldu. Bir yol yürüyor, tamam mı Süleyman?
Evet abi.
Şimdi o yolunu netleştirmek için, yani Cumhurbaşkanı yolculuğunda mesafe almak için yol yürüyor. Abi bu ne ya? Yedi kocalı Hürmüz gibi baba her ağzını açtığında orada Canan Kaftancıoğlu bağırıyor. Ee, o konuşmayı bırakıyor. Bir başka C H P'li konuşuyor orada. Yani işte şey İstanbul İl Milli Eğitim Müdürünü aralarına Levent Yazıcı almışlar. Bir o tokat atıyor, bir bu tokat atıyor. Bir o vuruyor, bir vuruyor. Ya ayıptır ya. Hadi tamam diyelim ki Ekrem İmamoğlu'nun hakkıdır. Diyor ki kardeş ben bu yolda gideceğim diyor.
Siyaset, siyaset yapıyor.
Ya arkadaş C H P il başkanı bu adam lafına orada niye karışır ya?
Ya cenaze namazına gidiyor Ekrem İmamoğlu. Cenaze namazında abdestsiz elini açıyor. Bir de kadınlar böyle yapar ya elini. Bu erkekler gibi burada göbeğini tutuyor, namaz kıldığını zannediyor. Rol çalıyor ya. Ayıptır bunlar ya.
Abi siyaset bu, niye kızıyorsun?
Ya ne siyaseti abi, ben tüküreyim böyle siyasetin içine.
Ama her kanattan oy almaları lazım.
Ya böyle mi alacaklar?
E böyle almayı...
Böyle Ekrem İmamoğlu orada sen yüzünü gördün mü?
Ya Hadem sen neden bahsediyorsun? Ekrem İmamoğlu teravihi kırk rekata çıkarmış ya.
Ya bırak şimdi.